Evet arkadaşlar, bugün size yaptığım yeni direksiyon setini göstereceğim. Eskisini çöpe attım. Çünkü eskisi çok kötü olmuş, olmuştu. Direkt yani yuvarlak bir şeydi. Şimdi size yeni yaptığım direksiyonu gösteriyorum. Böyle flütü ayarladım. Şu an şey var da böyle şu mouse'u alıyorum, Bluetooth'lu mouse veya kablosuz mouse'u koyuyorum böyle. Oluyor. Sonra çorap, çorabı boş verin. Masam dağınık. Sonra işte R G B'li şey aldım. Ejderhalı mousepad aldım. Onu kullanıyorum. Sonra bilgisayar var. Sonra pedallara geçelim. Pedallar böyle. Bluetooth klavye almıştım. Onu yaptım. Yani yani çalışıyor. Çok güzel. Beğendiyseniz like atın. Şekli falan da güzel yani. Gelecekte şuraya da bir radyo koyacağım. Şöyle. Şöyle şuraya bir radyo koyacağım. Öyle. İşte klav-, aldığım klavye mouse set arkadaşlar. Merak edenler varsa şöyle kutusu. Tirana yirmi üç seksen. Şöyle. Evet, bugünlük bu kadardı. Mesela şurada Xbox'ım var. Öyle yani. Şurada kitaplarım var. Şurada işte bunu ayarladım. Aynı bilgisayar açıp E T S oynuyorum. Evet, beğendiyseniz videoma like atmayı unutmayın. Bay bay.